Ben Almanya'da doğdum ve büyüdüm. Hem de orada yaşıyordum ama Mercedes sürmüyorum. Aslında benim de hiç <laughs> arabam yok. Doktor olarak çalışıyorum. Ben alabilirim ama istemiyorum yani. Public transportation'la gidiyorum. Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Yasemin. Ben 28 yaşındayım ve doktor olarak Almanya'da çalıştım. Bu videoda kendimi hazırlayıp size 20 gerçekleri anlatacağım. İsterseniz siz beni takip edebilirsiniz. Ben Almanya'da doğdum ve büyüdüm. Annem ve babam evde arasında Türkçe konuşuyorlar. O yüzünden ben çok iyi Türkçe anlıyorum ama ben hiç Türkçe konuşmadım. Sadece 15 yaşında Türkçe konuşmaya başladım. 11 ve 12 yaşında 2 hafta için İngiltere'ye gittim. Orada bir ailenin yanında kaldım ve 15 yaşındayken ben bir sene için Kanada'ya geldim. Bir tane kardeşim var, abim var. O benden 3 sene büyük. Ben Almanya'da tıp okumadım. Ben Latvia'ya gittim tıp okuma için. Ski sürmek bilmiyorum ama ben snowboard sürmek biliyorum. Abimler hep Switzerland'e giderdik. Artık araştırma için Kanada'ya geldim. Annem Türkiye'de büyüdü. Tıp okuma için Almanya'ya geldi. Babam Ankara'da doğdu ama Almanya'da büyüdü benim gibi. Bu seneden beri babam ve annem Suudi Arabistan'da yaşıyorlar. Babam orada çalışıyor artık doktor olarak. Ağustos'ta ben onları orada ziyaret ettim. Çok sıcakmıştı. <gasps> Ben Amerika'nın tıp imtihanı girdim. İstersem orada da çalışabilirim. Yani iş varsa. <laughs> Bizim bir köpeğimiz vardı. Onun adısı Tonton'muştu ya da Dickerchen ya da Amy. Çok güzel bir köpekmişti. Onu çok özlüyorum. 2 sene önce öldü. Ama her gün de onunla düşünüyorum. Her gün. Her gün. Her gün. Her gün. Artık bilmiyorum yoksa 20 tane gerçekler oldu olmadı mı? <laughs> Ama siz her zaman da bana yazabilirsiniz ve cevabı verebilirim. Hadi bay bay.